Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda sıcağı sıcağına yine sizlerle birlikteyiz. OPEL cephesinden de fiyatlardaki son değişiklikler bir Şubat itibariyle yayınlandı arkadaşlar. Nasıl bir fark var, nasıl bir detay var? Dilerseniz hep beraber buna bir bakalım. Ama lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Evet. OPEL cephesinde şaşılacak bir durum arkadaşlar ki gerçekten e, iki bin yirmi iki model olarak piyasada bulunan arabalar. Corsa ile başlayalım isterseniz. Corsa'nın bir iki yetmiş beş beygir Elegance paketi arkadaşlar on beş Ocak en son fiyat güncelleme tarihiydi. üç yüz elli sekiz bin dokuz yüzden üç yüz otuz iki bin liraya arkadaşlar yirmi altı bin dokuz yüz T L Elegance paket. En bazın bir e, üst paketinde yirmi altı bin dokuz yüz T L indirim var. Geri kalan e, tüm Corsa modellerinin fiyatlarının sabit olduğunu, herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Fiyatlarında herhangi bir değişiklik yok. Crossland cephesinde arkadaşlar en bas paket dört yüz bin dokuz yüz T L, en full paket listeden görüyorsunuz beş yüz yetmiş bir bin dokuz yüz T L. Bunlarda da herhangi bir değişiklik yok. Ocak ayındaki fiyatla Şubat ayındaki fiyat aynı arkadaşlar. Mokka cephesine bakıyoruz. Mokka cephesine beş yüz yetmiş beş dokuz yüz altı yüz kırk yedi dokuz yüz fiyatlar aynı. Grandland zaten şu an yok. Insignia'da da arkadaşlar dediğim gibi fiyatlar geçen ayın on beşi yedi yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüzde sekiz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz iki bin yirmi iki modeller fiyatlar aynı arkadaşlar. Zam yok. Hatta bir modelde Crossland'da indirim var. Bayilere gittiğiniz zaman fiyatlardaki değişikliklerin farklı olacağını unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.